Şimdi gitsene. Evet, bu hastamız da yine ön dişlerine. Biz zaten gülüş tasarımı yaparken üst 6 ya da üst 8 tane dişi aynı anda hepsini yine burada iki dişi çekim indikasyonu konmuştu. Onları da yine fiberle güçlendirerek dış kısımlarına laminalar yaptık. Bizi bitireceğiz. Sonra bunlar bittikten sonra yine dişlerin üzerlerine özel, bunlar yine kaba hali. Kaba hali bittikten sonra üzerlerine yine özel Evet, hastamızın bize ilk geldiği zamanki hali bu şekildeydi. Arkadaki 5 nolu diş dediğimiz küçük azı dişi ne kök var ve bunlara çekim endikasyonu konmuştu. Biz bunları toparlayabilir miyiz diye düşündük. Sonrasında hastamıza ön dişlerin hepsini öncelikle diş taşı temizliği varsa ağız bakımı yaptık. Diş taşı temizliği yaptık. Sonrasında öndeki dişlerin hepsine direkt kompozit laminayla bir tasarlayalım dedik, lamina yapalım dedik. Ama dediğim gibi buradaki köpek dişinin olmaması büyük bir kayıp. Kanal tedavisi içerisinde cam fiber post yerleştirip hem bu kanin dişini hem de arkadaki dişi fiber post yerleştirdik. Arkada bir diş dokusu oluşturduk. Evet, hastamızın ön dişlerinde gülüş tasarımı yapıldı. Burada köpek dişi yoktu. Sadece kök vardı. Çekim endikasyonu konmuştu. İşte bunları çekilip iki tane implant yapılmaktansa biz bunlara yine fiber post koyup
İsmim Fatma Hizmetli Okumuş. Buraya yurt dışında yaşıyorum aslında ama tatil amaçlı hem de dişlerime baktırmak amaçlı Cumhuriyet Üniversitesi'ne başvurdum. Hocalarım sağ olsun, ben implant ve zirkonyum tedavi düşünüyordum. İmplantlarım konduktan sonra beni İhsan hocama yönlendirdiler. Ama İhsan hocam zirkonyumdan daha ileri, daha uygun olabilecek bir tedavi önerdi. Bütün dişlerimi tekrar lamine diye yeni bir tedaviyle tanıştım. Ama olmayan dişlerimi bana 3-5 hafta belki aylar sürecek bir tedaviden sadece birkaç günde ve bu dişlerle klinik bir vakaydım yani, öyle diyeyim. Aynaya bakamayacak hale gelmişti dişlerim.
Beni o halden bu hale sadece birkaç günde hiçbir laboratuvara dişler gitmeden gelmeden olduğum yerde yani sadece birkaç seansta bu hale getirdi. Bütün dişlerime lamine, kompozit lamina yaptı. Diş estetiğini yaptı. Çürüklerimi kapattı. Ayrıyetten iki tane de hiç olmayan dişimi sadece kökleri kalmıştı. Onların üzerine sıfırdan yeni doğmuş bir diş yaptı. Ağrı acı duymadım. Zaten yani şey de yapılmadı, anestezi de yapılmadan yapıldı. Ağrı acı kesinlikle hissetmedim.
Fakültede yapılmayan farklı şeyler neler yapabiliriz diye düşündükten sonra son yıllardaki trend doğal yaklaşım. Yani hastalar kendi doğal dişlerini koruyarak neler yapabiliriz diye. Amacımız zaten dişleri kesmeden minimum aşındırmalarla dişlerin kökleri bile olsa bunları kurtarabilir miyiz diye bir çalışmaya başladık. Yaklaşık 1,5-2 yıldır bu işlerle uğraşıyorum. Dişleri kurtarmak için özel cam fiber postlar bulduk. Önceden vidalı postları çakarken dişler kırılabiliyor, çatlayabiliyor ya da bizim kullandığımız estetik olarak ön bölgede sırıtıyordu metalden dolayı, metal yansımasından dolayı. Ondan sonra dönemlerde cam fiber postları bulduk. Onlarla ilgili hastanın sadece kökü bile olsa onları kurtarmaya başladık. Bizim yaptığımız estetik dolgu değil. Biz diyoruz ki hastanın gülüş tasarımı, estetik olarak neler yapabiliriz? Hastanın gülüşünü baştan yaratabilir miyiz diye bununla ilgili çalışmaya başladım. Direkt kompozit lamina normalde yapılabiliyor. Bu direkt kompozit laminalar Türkiye'de birçok yerde yapılıyor. Ama bunlar kısıtlı olarak yaklaşık 100 hastadan 3-4 hastada ortodontik tedavi gören, dişleri düzgün olan, işte kapanış bozukluğu olmayan hastalarda yapılabiliyordu. Bunu biz biraz daha geliştirerek her gördüğüm 5 hastanın 3'üne 4'ünü yapabilir miyiz diye şu an onu yapmayı başardık. Tabii bu arada da bayağı malzemelerle ilgili test çalışmaları yaptık. Hangisi iyi, hangisi kötü olduğunu biz de bilmediğimiz için bunlarla ilgili 5 tane test çalışması yaptık. Bunlarda en iyi olan kompozit seçtik. Ondan sonra en iyi yapıştırıcı hangisi olacak? Onun dışında bunları tam yaptık, güzel oldu. Güzel parlatmamız gerekiyor. Hangi en iyi polisaj sistemi? Bununla ilgili test çalışmaları yapıldı. En iyi polisaj sistemi. Sonra en iyi aletler hangileri? Bunların hepsinin kombinasyonunu bir araya getirerek de bir gülüş tasarımı yapmaya başladık. Bu yaptığımız gülüş tasarımında yaptığımız her şey hastanın kendi dişi olan dişleri yapıyoruz. Yani dişleri sağlam olsun, kökü olsun ama şekli bozukluğu, ufak tefek ortodontik bozukluklar, diş eti sorunları olması bizim için çok fazla bir problem teşkil etmiyor. Vücudumuzun en sağlam dokusu mine. Mine dokusunu kesilip yok ediliyor. Ben buna karşıyım. Hastanın kökü bile olsa kökün çekilip implant yapılmasına ya da sağlam dişin çekilip zirkonyum yapılmasına karşıyız. Biz bu amaçla dişleri kesmeden şekil bozukluğu varsa 15-20 derece eğime kadar hafif onları mineyi kaldırmadan hafif rötuşluyoruz. Renklenmeler ya da işte tetrasiklin Boyamaları ya da çürükleri falan varsa bunları temizleniyor. Temizlendikten sonra hastanın dişine uygun bir şekilde gülüş tasarımı yaparak tek tek elle işleyerek herhangi bir anestezi yapmıyoruz. Onun dışında laboratuvar yok, teknisyen yok. Hasta 2-3 gün gibi çok kısa bir sürede üst dişlerin 2 seansta, alt dişlerin 2 seansta olmak üzere toplam 4 seansta bitmiş oluyor. Bunun dışında dişin kökü bile kalsa içerisinde cam fiber post yerleştirip, bu da zaten ben Hataylıyım. Hatay bu depremden sonra genelde binalar yapılırken hep güçlendirmeleri hep fiberle yapıldığını gördük. Biz dedik bunları dişte uygulayabilir miyiz diye bunları uygulamaya başladık. Cam fiberle yaptığım yaklaşık 280 tane vaka var. Kırılan bir tane yok. Ve şu anda lamina noktasında yaklaşık 1800'den fazla hastada lamina yapıldı. Depremle etkiledik. Benim iki dayım da vefat etti maalesef, bu göçükte kaldı. Ondan sonra da biz bu dişleri nasıl kurtarabiliriz diye hep doğal yaklaştım. Ama dişler kesilmesin, dişler çekilmesin, implant olmasın diye uğraşıyoruz. Kök yeter kök olsun. Ama kök oynuyorsa çekmek zorunda. Diş sağlamsa, kök oynamıyorsa, hiçbir şey olmasa bile, diş eti seviyesi altına inse bile biz bunu diş eti ameliyatı yaparak da keserek de çıkartıp onları tekrar kökünü implanttan 10 kat daha sağlam. Onun için de biz Allah'ın yarattığı yapıyı koruyarak, içine fiber koyarak, dolgu koyarak da hasta ne oluyor? Hemen aynı gün yemek yemeye başlıyor. Sadece çekirdek çıtlama. Arkadaşlarınız. Evet. Bu şekilde baktığınız zaman da hastaya özgü gülüş tasarımı yapmış olduk. Bu yaptığımız gülüş tasarımların hepsi hastanın kendisine özgü. Yani bir yap ve burada da iki tane implant olması gereken, çekilmesi gereken diş yerinde biz onları koruyarak da hastanın kendi köklerini, yeter ki kökler sağlam olsun, sallanmasın.